Arabacı Kadınlar'da bugün Seren ve Selen'le birlikteyiz. Ne haber kızlar? Nasılsınız?
İyiyim.
İyisiniz? Nasıl gidiyor hayat?
Her şey yolunda. Teşekkürler siz.
Süper. Teşekkür ederim. Corvette'iniz muhteşem. Bir C dört Corvette.
Teşekkür ederim.
Senin yaşın kaç?
yirmi iki yaşındayım.
on yedi. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar, işte arabacı kadın olmak bu kadar genç yaşlarda başlıyor ve de Corvette gibi aslında kullanması zor, D bir V sekiz olan bir motorla bunu yapmak ayrı güzel. Bu arada Kıbrıs'tayız. Ne zaman başladı sizin bu hastalık? Yani yaşınız çok fazla da değil ama.
Evet. Ben çok ufakken babam böyle arabaları toplayıp Amerikan olmasa her türlü klasik arabaları hurda halinde alıp gelip evde zamanla kendi başına kurardı ve ben de ufak küçük yaşta ona yardım ederdim. İşte bana benzin verirdi, silindir kapaklarını fırçalardık böyle. Öyle öyle alıştık, öğrendik bir şeyleri birlikte. Sonra bir tutku artık oluştu zamanla ve beklerdim bir araba gelsin de birlikte kuralım edelim falan diye. iki üç yaşlarında Corvette geldi eve. Bağlandım direkt kendine. O yaşlardan belli. Hala daha hastasıyım.
Süper.
İçinde büyüdüm diyebilirim.
Evet, yani şimdi düşünün arkadaşlar, yağ değiştirerek başlamış.
Evet.
Ne, neredeyse yani bebeklerle oynamak yerine sen arabalarla oynuyormuşsun değil mi?
Yoktu. Ben oynamazdım bebeklerle. <laughs> Alınırdı, oynamazdım. Hep arabalarım vardı, koleksiyoncuyum. Onlarla oynardım. Ne kadar araba geldi geçti elimizden sayamam zaten ama yani o kadar çok bağlandım ki ben buna. İçinde büyüdüm ve sesi V sekiz zaten çok bambaşka bir şeydir benim için. Ve on iki de duydum. Yani onunu da duydum ama kesinlikle Amerikan Muscle Corvette benim için bambaşka bir...
Bitti arkadaşlar. sekizsilindir diye boşuna biz sayfamızın yani platformumuzun adını <laughs> koymadık yani.
Evet, sekiz silindir bambaşka bir şeydi kesinlikle.
Şimdi yavaş yavaş bir sürüşüne de geçelim. Direksiyona sen geçeceksin galiba. Senin işin vardı, orada bir araçla ilgileniyordun galiba. Yağ değişimi falan vardı değil mi?
O yağına suyuna bakacak.
Seren bak kasise <laughs> geldik. Corvette'le de kasis geçiyoruz.
Evet.
Bayağı sert bir araba.
Tabii.
Ama sese bak.
Tabii ki.
Kökle bakalım şuradan ya. Hemen görelim. Vay. Woohoo! Ve şimdi burada bir bloktan egzantrikli beş nokta yedi litrelik bir böyle tam bir Amerikan kası V sekiz var arkadaşlar. Canavar gibi. Hakikaten Corvette'in efsane motorlarından. Bu kasa da gerçekten efsane kasalardan. Mesela bunun göstergeleri falan değişiktir. Böyle dijitaldir.
Dijital gösterge, evet.
Bak sen hatırlamazsın, sana şöyle bir şey söyleyeyim. Benim yaşım kırk üç. Bizim dönemimizde Test Drive iki diye bir oyun oynardık. Hatta daha küçüktüm.
Oh.
Bu araba F kırk böyle Lotus Esprit falan vardı. Ben hep bunu seçerdim. Bunun göstergeleri o kadar çok hoşuma giderdi ki. Corvette C dört bu arabalar vardı. Yani şimdiki bilgisayar oyunlarıyla alakası yoktu ama ne zevk alırdık ki. Bunları seçerdik, onu seçerdik. Mesela kaza yapardın, camı çatlardı arabanın. Şey oydu. Şimdikiler nerede? Hadi bakalım. Senin de ara ara böyle kanı... Evet. Arkayı da oynattın.
<laughs> Mümkün değil zaten, o kadar güç e, var ki yani arabada.
<laughs> Değil mi?
Yollar da sıcak. Kıbrıs malum elli derece.
Vay, bize de bu şu an üstü açık gidiyoruz. elli beş derece vuruyor bize.
Evet, inanılmaz
İnanılmaz ötesi yani böyle insanın başına güneş geçmemesi için mucize olması lazım.
güzel.
O yüzden çok kısa keseceğiz arkadaşlar sürüşümüzde. Yani böyle kısa öz bir video olacak. Zaten sonradan bizim bu şekilde haberimiz oldu. Paldır küldür geldik. Değil mi Seren?
Evet, biraz öyle oldu.
Evet, yani programımız müsaade etmedi. İstediğimiz gibi gitmedi işler. Çok ilginç özellikleri var. E, takipçilerimize bahsedelim ondan. Mesela bagaj yok arkadaşlar bu arabada.
Evet.
Buraya koyuyorsunuz eşyalarınızı. Kaldırıyorsunuz soft top'un kapağını, oraya dolduruyorsunuz. Ben mesela kamera ekipmanımı oraya koydum örnek olarak. Böyle farklı bir araç. Mesela yine modeli kaçtı tam olarak aracın?
seksen yedi model.
Evet, seksen yedi, yani seksenlerin tasarımını yansıtan bu köşeli e, bütün detaylar mevcut. Sonra C beşe bir geçiyor. Dışında da içinde de bütün o e, yuvarlak hatlar pat diye geliyor arkadaşlar.
seksen dört doksan altı yılları arasında üretildi C dört modeli. seksen yedide çıkan e, tasarımıyla bu Bendekidir. Soft top Cabrio olarak.
Hı hı.
Sürerken inanılmaz anlarsınız. O gaza bastığında zaten arabanın arkası direkt başlar atmaya ve yani insana inanılmaz bir zevk verir. Zaten o V sekiz sesi beni benden alır. Her zaman da aldı, <laughs> alacak da.
<laughs> Aynen. Ne güzel arkadaşlar, böyle arabacı kadınları hele böyle Corvette gibi kullanması zor. Böyle hakikaten böyle ilginç arabalarla görmek benim çok hoşuma gidiyor.
Çok ilgi görür burada Kıbrıs'ta da gerçekten.
Evet.
Var birkaç tane var. Çok fazla da yoktur burada diye. Çok ilgi görür arkadaş çevremde de özellikle ve yani insanlar der yani bir kızın böyle güçlü bir arabayı kullanması yani nasıl yani <laughs> falan olurlar.
Neler soruyorlar mesela sana?
Öyle. Zor olmaz mı? Bir de sol direksiyon. Biz burada normalde sağ direksiyon kullanırız arabalarımızı.
Doğru. Evet.
Biraz zor çünkü büyük geniş araba, uzun araç. Normal günlük araçlardan daha farklı, daha uzun. Yani sevdikten sonra insan alışır, sever, yapar yani.
Alışıyor gidiyor. Peki senin garajınızda böyle daha böyle farklı kullandığın, daha zor. Mesela şunu kullanması çok zor ya. Ya buna, bu yine iyi diyebileceğin var mı? Duramıyorsun, basıyorsun.
<laughs> Mesela benim babam sürekli Corvette için rahatsız arabadır, rahatsız arabadır der.
<laughs>
İşte yok sesi rahatsızdır falan filan. E, genç arabasıdır derim ben de ona sürekli bu. Bu derim sana hitap etmez artık derim kendine.
Sen sahiplenmişsin.
Hep inmesi binmesi zordur der falan filan derim. Yok ben aşığım.
Böyle diyorsun. Arada da köklerim.
<laughs> Evet.
<laughs> Çok iyi ya.
Bir tek yollarımız birazcık <laughs> iyi değil buralarda ama.
Olsun, o da boncuk olsun. Nazar boncuğumuz olsun.
Evet.
Peki şimdi ben bu arabaya baktım. Tabii sen seviyorsun. Devam eden de işleri de varmış. Aracın tam kozmetik olarak olsun, ufak tefek mekaniğinden bahsettin. Bazı şeyleri daha yapılmaya devam edilecekmiş değil mi?
Evet.
Nedir genel olarak?
Yani aksesuar olarak direksiyonu değiştirmek isterim. Şahsen daha yapacak çok şeyim var.
Hı hı.
Ee, biraz fan sıkıntımız var. Ee, parçasını bulmak zor oldu, getirtmesi zor olacak.
Bu arada arkadaşlar bu araç tamamen fiberglass. Yani namı diğer bizim Türkiye'de çok alay ederler. İşte saman derler buna. Öyle bir şey yok biliyorsunuz. Nedir? Cam elyafı ve onun tutkalıyla yapılan bir uygulama. Corvette'ler ilk jenerasyonundan bu jenerasyonu da kapsayacak şekilde fiberglass'tan yapılıyor. Aslında Anadolu'da aynı malzeme arkadaşlar. Sonradan metale geçiliyor. O yüzden ben bu araçta tutturabilecek mıknatıs yeri bulamadım.
Evet.
Öyle de bir olayı var. O da bir dipnot olsun.
Evet.
Birçok kişi de bilsin. Bundaki amaç nedir? Hafiflik.
Evet, kesinlikle.
Bu sayede daha güzel bir şekilde aracı böyle bir motorla performans aracına çok aşırı büyük bir motor olmadan yapabiliyorsunuz. Çünkü bu araçlar zamanında dediğim gibi işte Porsche'nin dokuz yüz on bir vesaire gibi arabalarla böyle birebir araçlardı. Çok daha uygun bir fiyata, nasıl ki şimdi üçte bir fiyatına bu özellikleri sunuyor günümüzde, aynı o zaman da sunabiliyordu. Yani o yüzden de tabii farklı malzemeler, farklı şeylerle bunu kullanıyorlardı.
Güzel bir özelliklerinden biri lambaları, farlar.
Evet, pop-up'ları var.
Pop-up, işte pop-up değil onlar.
Ha, güzel bak, beni de şey sen düzelt.
<laughs> Pop-up'lar, evet, C birde ışıklar zaten önde yuvarlak açıktı.
Farkını da söyle istersen.
C ikiden sonra C beşe kadar e, lambalar pop-up'tı. Fakat bu C dört modelinde flip lights yaptılar. Yani yukarı aşağı şekilde hareket etmiyor. Aşağı inip bir de geriye dönüyor ışıklar.
Hı hı hı. Tamam, farkı o.
Yani dönerek açılır, dönerek kapanır ışıklar. Yani yukarı aşağı şekilde değil, daha farklı bir şekilde işlerler.
Aynen. Evet.
Zaten açıp kaparken
Sen daha güzel teknik izah ettin bir arabacı kadın olarak. <laughs> Ben işi direkt bütün bu şekilde açılanlara pop-up dedim geçtim. Bak işte arabacı kadın olmak budur.
C beşten sonra C altıda pop-up'ları kaldırdıklarında üretimde Amerika halkı, yani bizim, yani Chevrolet'ciler, oradaki insanlar direkt şey oldu. Hayır, Corvette böyle değil.
<laughs> Corvette olamaz.
Corvette'in özelliği bu değil.
Doğru.
Olamaz falan. Ondan sonra tabii ki Corvette, yani Chevrolet, General Motors'a dinlemedik.
Aynen öyle de.
Kendi tabii, çünkü onun artık amacı rekabet, artık arabaya hafif tutup makinayı en güçlü şekilde, en verimli şekilde kullanabilmeyi amaçladılar.
Aynen.
Aerodinamiği hesaplayarak Türkiye'den gelerek bizi siz yani onurlandınız, bizi gelip çektiniz. Burada çok ben teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim, rica ederim.
Yani sesimiz duy-, duyuldu orada da şimdi gibi bir şey oldu.
<laughs> Yavru vatana ne demek?
Güzel bir şey, evet. Tabii ki güzel bir şey.
Buraya daha sık geleceğim artık. Kıbrıs'a daha sık geliyorum arkadaşlar.
Her zaman geline.
Corvette okey. Gördüğünüz Selen'in ablası Seren'le hallettik her şeyi ama bir tozlu garaj buldum. Ve de burası da Selen'de Seren'in ve işte ailesinin. Şimdi neler var? Bize Selen hepsini tek tek gösterecek. Ya tozlu garaj olur da böyle bir yer ben yakalamaz mıyım, değil mi? Evet Selen, burada en sevdiğim araçlardan bir tanesi var.
<laughs> Benim de.
Senden dinliyoruz.
Ee, bu benim tozlu B M'im sekiz elli, e, E otuz bir kasa. Benim, e, günlük arabamın yanında spor arabam olacak. Yani haftada bir, iki haftada bir falan gezmeye bununla çıkacağım.
Ha, şu anda böyle tozlu duruyor ama eksikleri giderilince iş bitecek yani diyorsun.
Evet, bir eksiği var, makinesi çalışmaz, o parçayı beklerik. Onun dışında her şeyi tamamdır. Ve bir de yıkama ister.
Ha, aynen, bayağı bir yıkama ister. Evet, şimdi Selen bize motorunu gösterecek. Canavarın. Of of, döşe bak döşe. Evet, bunu herkes bilir.
V on iki.
Alican abi vardı. Herkes çok severdi. Rahmetli, mekanı cennet olsun, iyi adamdı. Ee, ve de işte gördüğünüz gibi on iki silindiri. Biz de bu aracın C i'sini çektik.
on iki.
Bu sekiz elli i değil mi?
Evet.
Bunun da modifikasyonlu versiyonu B M W tarafından yapılan C S I, yani C S I olan versiyonu arkadaşlar. Evet, başka ses biraz da senden duyalım istersen.
Yani ben şurada ne anlatabilirim bilmem yani işte. Bu kadar.
<laughs> Diğerlerini duyalım o zaman istersen.
Spor. Diğerleri arkada bir Mercedes var. Burada bir Jaguar var.
Onların yanına gidelim gel.
Tamam. Burada benim canım T iki.
T iki'nin.
Günlük bunu kullanacağım ben.
Vay.
Problem çıkarmayan <laughs> klasik.
Süper, evet. Boxer'ın sesi ayrı güzeldir. Hava soğutmalı.
Evet.
Evet bu.
Burada bir Mercedes'imiz var. Bu da babamın favorilerinden.
Evet, yüz bir yüz on dört kasa, bir kupe. İçini de gösterelim. Bu bayağı işi var gibi görünüyor. Bak bakın.
Evet evet. Normalde beyazdır bu. Şimdi tozlu diye. <laughs>
<laughs> Tozdan dolayı diyorsun.
Evet.
Rengi böyle krem gibi oldu. sekiz ellinin de içini bir gösterebilir misin?
Olur tabii. Bunun da biraz içinde işi var.
Evet arkadaşlar, içi arka koltukları herhalde yakıt deposuyla alakalı. E, sanıyorum oraya müdahale edilmiş.
Bagajdan şey var diye arka koltukları çıkardık.
Evet. Evet, gayet tozlu ama çok değerli bir parça.
Bu da tozlandı tabii.
Burada da bir yüz yirmi üç kasa. Brandanın altında ne var Selen?
Burada çok güzel kocaman bir Jaguar'ımız var. M K on dört nokta iki altı silindir düz altı.
Hmm, o da değerli bir parça. dört iki görünüyor buradan.
Evet.
Evet. Bakın arkadaşlar. Felaket. Bunun da bir içine bakalım istersen.
Bunun içi özelliği zaten e, makam aracı olduğu için içi çok süslü, çok konfor için yapılmış.
Hmm. Devam.
Buradan da
Evet arkadaşlar, Jaguar'ımız da bu. Da kullanılmış ki içinde maske var. Burayı da gördük.
önünü açalım.
Bir de önüne bakalım. Evet, çok ender bulunan bir Jaguar modeli arkadaşlar.
altmış beş model, evet. Biraz büyük, güzel bir arabadır.
Evet.
Güzel bir klasiktir.
Evet, elleriniz dert görmesin. Müthiş araçlar toplamışsınız. Diğerleri de sürpriz olsun. Onları da inşallah kısmet olursa bir gün gösteririz.
Bir dahakine.
Selam, burada da bir arabamız var. Nedir? Tanıt bakalım.
Ee, Nissan Datsun ablamın seksen model günlük kullandığı.
Datsun iki yüz on arkadaşlar. By Nissan diye de belirtmiş. Ve de şurada sen kendin göster.
Evet, burada Real Women Use Three Pedals diyor. Otomatiğe karşıyız.
Evet. Hadi bakalım arkadaşlar.
<laughs> Klasik.
Siz taş atarsınız. Böyle işte bunun aynısı vardır. Real men use three pedals diye. Alın size kadın versiyonu. Çatlayın patlayın değil mi? <laughs> Evet, süper. Arkadaşlar o kadar araba gördük öbür tarafta. Ondan sonra işte bir Datsun gördük. Bir de bisikletler varmış. Hem de klasik böyle, hatta antika düzeyinde bisikletler. Şimdi Selen bir de onları bize gösterecek. Yani arabacı kadınların böyle bir de ilginç bisiklet koleksiyonu var.
Bu en eskisi bin dokuz yüz on yedi model, yüz yaşından Ee, daha fazla, daha büyük.
Vay be, yüz yaşında bisikletimiz var burada.
Evet. Ee, bu benim bu mavicik. En üstten bir aşağıdaki. Ben onu çok kullandım. Hep çocukken onu kullanırdım. <laughs> Ortada şeyi var, onu açıp katlayabiliriz.
Evet, kırma. Bende de Pinokyo'su vardı. Hatta Pioneer diye bir versiyon da vardı benim çocukluğumda. İkisi birbirine rakipti. Biri mavi, birisi kırmızıydı. Oo, bu da çok meşhurdur. Bu da benim dönemimde vardı. seksenler, doksanlar.
Cooper'cık her şey eski filmde vardır mutlaka.
Evet. Hatta daha bile eski.
Ee, bu da benim Mavicik'in bir değişik modeli gibi den- denilebilir.
Hı hı. Şu taraftakiler.
Hepsinin bir özelliği var. Hepsi klasik. Hiçbiri öyle sağda solda bulabilirler, bulabilinen bir şey değil.
Evet Selen, çok teşekkür ederim. Arabacı kadınlarda kardeşinle birlikte, ablanla birlikte renk verdiniz. Çok sağ olun. Görüşmek üzere, inşallah diğer araçları da çekeceğiz.
Bir dahakine.